Bu anneler günü var, babalar günü var. Bak Kaan, ben böyle belirli günlerde insanların hatır işte evlilik yıl dönümüymüş, doğum günüymüş, babalar günü, anneler günü, artık daha bir sürü gün var.
Evet.
İnsan sevdiklerini her an hatırlar. Anneler günü deyip yılda bir gün anneler günü değil, halbuki her gün anneler günüdür. Yani dolayısıyla ben olaya biraz farklı bakıyorum. O günlerde zaten hatırlanıyor. Mühim olan sıra dışı bir gün değil de sıradan bir günde hatırlayıp bir şeyler yapabiliyor musun?
Sıradan bir günde. Siz de hep keşke hayatta olsalardı da diye girdiğiniz o duygusal cümlelerinizi hatırlıyorum ben sizin.
Ya tabii yani benim rahmetlik annem keşke hayatta olsa da sırtımda taşısam.